Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 7 Mayıs 2024 saatlerimiz 19.00, bir iş günü daha bitirmiş bulunuyoruz. Özellikle dengeli günlerden bir tanesiydi diyebiliriz. Alış satışın birbirine yakın olduğu günler, satışın daha çok yine benzer dünkü gibi ancak konut, fırsat konut bulan, fırsat otomobil bulan özellikle yatırımcıların işte altını bozup oralara geçtiğini gördük. Bir kısım kredili, bir kısım kredisiz, tabii ki ayrı ayrı. Kredili bulan da kredili alım yapmak isteyenler de olduğunu gördük. Kredisi yani nakit olarak da fırsat görüp de alıp yapanlar olduğunu gördük. Takipçilerden gelen, aile üyelerinden gelenler oldu. Hepsinin ayağına sağlık. Tekirdağ tarafından gelenler, yine farklı farklı illerden gelenler vardı. Sağ olsunlar. Hepsinin ayaklarına sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum. Herkese de söylüyorum zaten. Yol düşenleri beklerim. İş olsun olmasın. Çok çok memnun oluyorum diyebilirim. Özellikle bugün dolar endeksine bakacağız. Dolar endeksi tekrardan 105 seviyesine geldiğini görmekteyiz. Bu da dolar endeksinin bu seviyesine gelmesinin aslında da dolar TL'deki baskının artmasına sebep oluyor. Çünkü global piyasalarda doların artmasının zorlayan bir yapı varken bizim ülkemizdeki dolar TL hala stabil, hala yatay, hala ölü balık şeklinde diyebiliriz. Kalbi atmıyor şeklinde diyebiliriz. Şu an için 32.500 serbest piyasada fiyatlanan bir dolar TL var. Bizim beklentilerimiz ne? Dün de aynı şekilde söyledik. Ondan önceki haftada söylemiştik. Bekliyoruz 33.500 şeklinde dolar TL muhtemelen bu Mayıs-Haziran ayında insanları süründürüp bezdirecek şekilde olacağı düşüncesi içerisinde artık neredeyse girmiş vaziyetteyim. Bekliyor olacağız çünkü dolar için düşüncelerimiz belli. Bekleyecek bekleyecek aynı altın gibi bir artık sıkışacak ve sıkıştıktan sonra gazın alınması için belli bir atak yapacak. Ne yazık ki diyoruz, doğru bir fiyatlanma olmadığı sürece böyle ataklar kaçınılmaz zaten. Her daim de bunu iletiyoruz. Her daim de gördük zaten. 6 liradan bu yana dolar TL'de bu tarz atakları görüyorduk. İşin açıkçası yıllardır. Yani son 2 yıldır, 3 yıldır diyelim bunu. Ve yine dolar TL'de benzer bir atakları göreceğimiz düşüncesi içerisindeyim. O yüzden işte faiz mi, yine o konuya geleceğim, altın mı diye sorduğunuzda tamam bu ay özellikle ay %5 işte %6 getirisi olan bir faiz varken hocam sabit olan dolarda mı durmamı öneriyorsunuz diye düşündüğümüzde şu an için dolar TL'deki atağın ne zaman gelebileceğini eğer biliyorsan kararını sen ver. Ama ben enflasyonun altında bir getiri elde edeceğim. Bir getiriyi hem maddi hem manevi kabul etmem. Yatırım gerçekleştirmem. Benim düşüncem bu yönde olur. Bunu savunuyorum. Bunu da söylüyorum. Dolar TL'deki düşüncemiz de belli. Euro TL'ye baktığımız zaman paritenin 1.08'e bir değdiğini, tekrardan 1.07 civarında gezdiğini söyleyebiliriz. 35 TL'nin üstünde seyredebilecek bir Euro TL beklentisi içerisindeyiz. Kademeli bir şekilde bekliyoruz orada. Euro mu dolar mı diyenler için Euro'nun orta ve uzun vadede daha fazla değerlenebileceğini özellikle iletmek isterim. Sterlin TL 40-47 şeklinde fiyatlanıyor. 40-500 civarı.
Burada sterlin TL'de 41.200 civarlarını görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Ons altında özellikle İsrail ile alakalı tekrardan ateşkesi kabul etmemesinden dolayı bir atak gelebileceği düşüncesi içerisinde piyasa. Fakat ons altında ben hareketlilik kolay kolay geleceğini şu an için düşünmüyorum. Yani özellikle jeopolitik kriz sebepli geleceğini düşünmüyorum. 2350'ler tekrardan zorlanabilir. Fakat 2350 gelme olasılığı mı daha yüksek? 2280'lere 2250'ler gelme olasılığı mı daha yüksek derseniz arkadaşlar, 2280 destek noktasına gelme olasılığı ons altının şu an tekniğine baktığımız zaman bize gösteriyor. Yani geri çekilme olasılığı daha yüksek bir ons altın görebiliriz. Bunun altındaki sebepler şunlar. Özellikle tarım dışı istihdam verisi iyi geldi. İşsizlik verisi iyi geldi. Dün de tekrar ettim bunları. Özellikle ortalama haftalık kazançlar verisi iyi geldi. Ons altını destekleyecek derecede geldi. Fakat ons altında beklediğimiz atağı göremedik. Özellikle Kasım ayında beklenen bir faiz indirimi varken maksimum Eylül ayına kadar geri çekildi. Bu faiz indirimi Temmuz'a kadar geri çekilmezse, yani 3 faiz indirimi olarak gerçekleşmeyeceğini düşünmezse piyasa ons altında beklediğimiz atakları göremeyiz. Ons altındaki bizim beklediğimiz aslında bu sene içerisindeki zirve 2750 olarak zaten güncellemiştik. Hala bu düşüncemin arkasındayım. Çünkü 3 faiz indirimi gelecek düşüncesi içerisindeyim Amerika bölgesinden. Kimisi 1 bekliyor, ben 3 bekliyorum. Özellikle buradan da ileteyim istiyorum. Gram altın TL ons altın destekli bir miktar yukarı yönlü hareket gösterdi. 2450 TL'lere gelmiş bir gram altın TL var. O da ons altın 2320'lere gelmesinden dolayı olduğunu görmekteyiz. Alışlar 2430 şeklinde özellikle fiyatlanıyor. Burada özellikle gram altında kesme, çıkma gram altınlar dediğimiz altınların tercih edildiğini görüyoruz. Damgalı kesme altın daha çok tercih edildiğini, daha önce alınmış damgasız ben kesme altını hocam ne yapacağım dediğiniz zaman damgasız kesme altınınız varsa arkadaşlar getirin, kontrol ederim. Ayar makinesinde bakarım, hiç sorun değil. Başka yerden almış olsanız da kontrol ettikten sonra alışını isterseniz yaparım. İsterseniz de değişimini yaparım çıkma gram olarak. Ben elimden geldiğince sizin yararınıza bir şey yapma adına hareket edeceğim. Bunu özellikle buradan ileteyim istedim. Çünkü bununla alakalı da işte elimde var, ben ne yapacağım, yandım, işte bunu nasıl yapacağım. Yeter ki sizin o malınız zarar görmesin. Gerekirse yani elimden gelen ne varsa değişimse de değişim de yaparım. Özellikle bunu ileteyim. İş olsun iş olmasın hiç fark etmez benim için. Önemli olan dediğim gibi buyurun gelin, tanışmak olsun ve dediğim gibi güvenilir daha varlıklar alma şansınız varsa da onları alın ama sakın kesinlikle alış satış yapmaya kalkmayın. Yani şunu teklif ediyorlar. Ben bunu yapmıyorum. Yani ben kendi vicdanımdan dolayı yapmak istemiyorum. İşte kesme altını ben vereyim.
Gram altın satın bana, ata lirası satın bana. Aman diyeyim arkadaşlar, aman diyeyim. İşçilikli zaten ürünler. Üstüne ben sen altından altın değiştiriyorsun. İşte hocam yasaklanma olasılığı var vesaire var. Yasaklanır gibi bir olasılık yok. 24 ayar 9.95 altın yasaklanmaz. Altın çamura da bassa altın. Bu konuda tereddüt etme. Anlıyorum yüksek paralar yatırmışsın. Anlıyorum işte kimisi emekli parasıyla yatırım yapmış. Kimisi son parasıyla yatırımlarını gerçekleştirmiş. Kimisi sadece altını var, başka hiçbir varlığı yok. Anlıyorum ama burada ben elimden geldiğince her daim destek olacağımı zaten iletiyorum. Özellikle malın arkasında durarak, doğruları iletmeye çalışarak sizin arkasınızda durmaya çalışıyorum. Her daim de böyle olacağım. Elimden geldiğince doğruları söylemeye her daim devam edeceğim. Çeyrek altına baktığımız zaman bir miktar makasın açık olduğunu söyleyebiliriz. 3942 4000 civarı satış. Çok bir makas aralığı yok. 60 lira civarı. Yine de gün içerisinde 40 liralara kadar düşebiliyor. Yarım altın 7910, 8010, tam altın 15.750, 15.950, ata lirası 16.180, 16.380 şeklinde fiyatlanıyor. Ziynet grupları da tercih edilebilir. Fakat çekme, kesme altın, hurda altın, çıkma gram dediğimiz altınlar mı? İşte zinetler mi? Zinetler. Çünkü zinetler işçilikli. O nedenle özellikle yine hala birçok Anadolu'da olsun, Doğu bölgede olsun, Karadeniz'de olsun hala zinet olarak, takı olarak kullanılabilen, hani işin açıkçası İstanbul'da pek fazla kullananı görmedim. Ama takı olarak kullanıldığı için hala işçilikli satışı gerçekleşiyor. Ve 22 ayar ürün grubu olduğu için de işçilikli oluyor. Dün de anlatmıştım. Daha geçen hafta da anlattım. Ayar düştükçe işçilik artar. 24 ayarın işçiliği daha azdır. Alış satış arasındaki makas daha azdır. 22 ayarın daha fazla, 18 ayarın bir tık daha fazla, 14 ayarın çok çok daha fazla, 8 ayarını söylemiyorum, uçurum zaten. Yani o yüzden ayar düştükçe işçilik artar. Ayar düştükçe alış satış arasındaki makas artar. Bunu unutmayalım. Bunun dışında gelelim borsamıza. Borsamıza gelmeden gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüş. Çünkü gümüşle alakalı çok soru soruyor. Ne zaman gümüşle alakalı atak görebileceğimizle ilgili. Şimdi altın ve gümüş biliyorsunuz kardeş. Kardeş olduğu için Temmuz ayından sonra gümüşte de bir atak bekliyorum. Gümüşün TL'si hedef fiyatı bende 50 TL. 50 TL TL bazında görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Ons bazında da 35'lere gelebilecek bir ons beklentisi içerisindeyim. Burada gümüşün onsu şu an 27-29. Hedefsel olarak en azından 28-30'ları kırmamız lazım. 28-30'lardan kırıldıktan sonra önümüz bir miktar daha açık olacak. 30 onslara geldikten sonra da zaten en azından artık bu süreçten itibaren FED faiz indirimlerini yapmış muhtemelen göreceğiz. TL bazında dolar TL destekli aynı zamanda dolar TL destekli aynı zamanda TL bazında da değerlenmenin daha fazla olacağı düşüncesi içerisindeyim. Yani burada 37'li rakamlar, 37,5 hatta gibi rakamlar gözüküyor. 37,5 rakamları test ettikten sonra adımsal olarak 45'li rakamlara kadar yolumuz var. Bu süre muhtemelen sene sonuna kadar bulacaktır. Gümüşte de sabırlı olmamız gerektiği, gümüşün muhafazası birazcık zor.
Anlıyorum. Fakat işin açıkçası gümüşü farklı kaynaklardan da alış gerçekleştirebilirsiniz. Gümüş fonu içeren fonlar tercih edilebilir. Bankada makas aralığı darken belki tercih edilme şansımız olabilir. Gibi gibi seçenekler olabilir. Ama gümüşü de ben fiziki olarak alım yapıyorum. Biliyorsunuz sepetimde 4 varlık altın tutuyorsam 1 varlık gümüş şeklinde. Yani sepetimde 5 varlık değerli maden sepetine ayırmış vaziyetteyim. Sepetlerim neler var? Fon sepetim var, kripto sepetim var, değerli maden sepetim var. Döviz sepeti çok az miktarda var. Gayrimenkul sepeti var ve Amerikan borsaları sepetim var. Fon sepetimde kar realizasyonu gerçekleştirmiştim. Orada çok yüklü miktarda değilim. Kripto tarafında da yakın zamanda bir kar realizasyonu gerçekleştirdim ki eksi hesapları artık bundan sonra bulundurmamaya çalışıyorum. Çünkü artık eksi hesaplardaki faiz çok fazla. Aynı zamanda kredi kartlarının toplam tutarına değil de ana parasını ödemek şu an daha avantajlı, daha mantıklı. 6.50 7'lere geliyor neredeyse masrafı. O yüzden asgarilerden daha çok ana parayı ödemeye başladığım için kriptolarda bir kar realizasyonu gerçekleştirdim. Çünkü orada Bitcoin tarafında bir düşüş bekliyorum. Değerli maden tarafında da altında bir ufak kar realizasyonu gerçekleştirdim ki sadece ödemelere bir kaynak oluşturmak adına, ama fazlasıyla altın tarafında, değerli maden tarafında bulunduğumu söylemem gerekiyor. Onun dışında gayrimenkul tarafında zaten bir satış gerçekleştirmiyorum. Çünkü kolay kolay gayrimenkul tamamlanacak bir varlık olarak, alınabilecek bir varlık olarak görmem. Allah korusun son çare olarak görürüm gayrimenkul satışını. O yüzden orada öyle bir değerlendirme gerçekleştirmem diyebilirim. Gelelim borsamıza. Borsamız bugün bir ufak artıştan 10.336 bandından kapattığını, artı 1'e yakın bir artıştan kapattığını görebiliyoruz. Burada özellikle artış yapanlara baktığımız zaman bankacılık sektöründe öncülük yaptığını, onun dışında yine tüketim sektörlerinden Arçelik, BİM gibi özellikle parakende sektörlerin, Coca-Cola gibi parakende sektörlerin öncülük yaptığını görmekteyiz. Burada artışların genel itibariyle bakıldığı zaman şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sektörel bazlı olabileceğini zaten iletiyorduk, söylüyorduk enerji ve parakende. Fakat hisse bazlı da özellikle takip etmek gerekiyor ki endeks altı kalmış şirketleri tercih edebilelim. Biz de özellikle bizim hedefimiz ne? 11.400'ler. Fakat burada dolar bazlı şu an için rakama baktığımız zaman 317 dolarlara gelmiş bir endeks var. 319 dolarlara hatta test ediyor. 324 dolarlar kritik, 324 dolarlara değmeden bana kalırsa tekrardan 300 dolarlara kadar bir gevşeme yaşanacaktır. Bu da bize 9800'leri işaret ediyor. Bir geri çekilme bekliyor musun sorusunda borsada bekliyorum. Kısa vadede bir geri çekilme olasılığı düşüncesi içerisindeyim. Fakat satıyor muyum? Ufak bir kar realizasyonu yaparım ama çok çok bir satış gerçekleştirmem. Ana parama zaten içeride hiçbir zaman dokunmam. Bırakırım. Kardan sadece bir kar realizasyonu gerçekleştiririm. Durumu bu. Ama uzun vade olarak zaten 11.400 hedefimizden vazgeçmedik. Ve özellikle dolar bazlı 324 dolarları geçtikten sonra da 11.400'lerin üzerine çıkabilecek bir borsa beklentisi içerisinde olacağız. Bunu da endeks bazlı değil, hisse bazlı da yaşayacağız. Hisse bazlı çünkü çok fazla bir artış görmedik. İstediğimiz artışları görmedik. Onu da göreceğimiz düşüncesi içerisindeyim.
Burada BIST yüzde kıymetli şirketler var. Onlardan zaten sepet yapmak adına pazar günleri özel sepetlerimi iletiyorum size. Cazip fonlar biliyorsunuz, cazip fonlar, cazip kriptolar, cazip hisseler adı altında yine videolarım olacak. Bu hafta da cazip hisseler videom olacak. Pazar günü tekrardan iletip size hazırlamış olacağım diyebilirim. Borsamızdaki hedeflerimiz bunlar. Kripto tarafında da bir geri çekilme beklentisi içerisindeyim. Bitcoin şu an 63.700 dolarlara kadar gelmiş vaziyette. Yükseliş devam etti. 65.000 dolarlara kadar değdi. Oradan bir geri çekiliş. Bana kalırsa 57.000 dolarlar tekrar test edilecek. Bir ihtimal 52.000 dolarlara kadar gevşeme gelebilir. Ben Bitcoin tarafında ufak bir kar realizasyonu gerçekleştirdim. Eksi hesapları kapatma adına belirttiğim gibi. Fakat burada da bir geri çekilme olduktan sonra toplama imkanımız olacak. O sırada bir kaynak oluşturup özellikle bir toplama yapma düşüncesi içerisindeyim. Kripto tarafında tekrardan olsun, borsa tarafında tekrardan olsun. Bir ufak geri çekilme borsa ve kripto tarafında bekliyor haldeyim. Altın tarafına çok bir geri çekilme TL bazında beklemiyorum. 2400'ün altı kolay kolay göreceğiz gibi gelmiyor arkadaşlar. Fakat tabii ki görürsek de kademeli toplama adına ufak ufak kar satışları gerçekleştirmiş. Elimizde hiç yoksa yedek akçeler bulundurmak zorundayız diyebilirim. Yarın önemli bir halka arz olacak. Altınay ismini yanlış telaffuz etmiyorsam Altınay Savunma. Onun da zaten sosyal medyadan detaylarını ileteceğim. Kaç lot girileceğiyle alakalı mantıklı bir özellikle halka arz. Aza kanaat edemeyen çoğu hiç bulamaz. Ufak ufak girişlerimizi halka arz tarafına da gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunları unutmayalım isterim. Gayrimenkul tarafındaki halka arzlara sadece giriş yapmıyorum, alım yapmıyorum ama onun dışındaki halka arzlara ufak ufak giriş yapıyorum. Sepetimde bulunduruyorum diyebilirim. Özellikle burada en önemli cümle günün aslında para kazanmanın diğer yolu arkadaşlar para kaybetmemek olacaktır. Yani biz burada neden işte kredi kartlarının artık asgarisini değil de daha fazla ana parası, tamamen borcunu değil de ana parasını yatırıyorsun veyahut da eksi hesapları artık neden bulundurmuyorsun dediğimizde artık bir miktarda koruma döneminde varlığımızı, malımızı koruma döneminde olduğumuzu unutmayalım. Çünkü 4-5 aylık bir süreç, muhtemelen Ekim-Kasım'dan sonra faiz indirimleri tekrardan başlayacaktır. O yüzden faize yatırım yapmak, faize para yatırmak mantıklı olmayacağı düşüncesi içerisindeyim. Maddi manevi bana zarar verecek düşüncesi içerisindeyim. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi her daim sizlere iletmeye çalışıyorum. İnşallah yararlı oluyorumdur. Ve yolu düşenleri beklerim, mutluluk duyarım. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınız için okuyorum, görüyorum arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Tekrardan herkese teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.